Sahabe-i kiramdan da bu hususta nakiller var. Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki yu'cibuni en yuferrigar raculu nefsehu fi arba'i leyalin. 4 gecede kişinin sabaha kadar uyumadan o geceyi ibadete tahsis etmesi beni çok sevindirir. 4 gece uyumadan ibadetle geçirilmesi gereken gece varmış. 4 tane. Neymiş bakalım onlar? Leyletil Fıtır, Ramazan bayramı gecesi, ve leyletil adha, Kurban bayramı gecesi, ve leyletin nısfı min Şaban, Şaban'ın yarı gecesi yani Berat kandili gecesi, ve evveli leyletin min Recep, Recep ayının da ilk gecesi. Bu geceler sabaha kadar ibadetle geçirilecek büyük gecelermiş. Demek ki İbnül Cevzi rivayet etmiş tefsirasında. Abdullah İbni Ömer Efendimiz de buyuruyor ki hamsu leyalin la yuraddu fihinne dua. 5 gece var ki bunlarda dualar asla reddedilmez. 5 gecede dualar kesin kabul. Leyletül Cum'ati, Cuma gecesi yani bu gece. Şu an Cuma gecesindeyiz. Ve evvelu leyletin min Recep, Recep ayının ilk gecesi. Ve leyletun nisfi min Şaban, yine bu gece. Bak çift dikiş oldu ha. Hem Cuma gecesi hem Berat Kandili gecesi. Yani 5 gecenin ikisi. Subhanallah, ne büyük nimet ya. Bu geceye denk geldi. O yüzden bu gece dua gecesi. Ve leyleteyil ideyn, bir de bayram geceleri. Yani Kurban Bayramı gecesi, Ramazan Bayramı gecesi. Abdurrezzak Musannef'inde, Beyhaki'de Şuabul İman'ında rivayet etmişler.